İşte bu.
Bir tane de kanserli bir şey gördüm ben, çocuğun annesi yazmıştı. O çok uzun bir süreç olduğu için.
Oya Hanım benimle iletişim kurun lütfen.
Evet. Bir de kanserli olan bir çocuğun annesi yazmış. O da benimle iletişime geçerse ona da yardım etmek istiyorum.
Ay kurban olayım sana. Sizin Miraç'ın da hesabı çalındı diyor. Miraç'ın hesabı çalınmış, Ahmet Selim söylüyor. Bana lütfen Rukiye Aktaşoğlu biraz önceki hanımefendiyle ve bu kardeşimizi de hesaplarını alın. Fiyat nedir acaba? Fiyat nedir? Yani size gelen bir kişi kaç para talep ediyorsunuz?
Söyleyeyim buradan açık açık.
Tabii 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 lütfen.
Seans ücreti 350 lira. Bir seans demek, bir görüşme, haftaya bir görüşmede kontrol demek. Yani aslında iki seans satın almış oluyorlar.
Süper. Mesela uyduruyorum. Bilinçaltı herhangi bir sıkıntısı var. Mesela uçağa binemiyor. Atıyorum panik atağı var.
Evet, tam benim işim.
Kaç seansta yok ederiz?
Uçak korkusuna anne yeterince açık olması şartıyla bir görüşme artı bir kontrol görüşmesine büyük ihtimalle çözeriz. Panik atak daha kompleks, birkaç hafta sürebilir. Yani 3-4 seans almaları gerekebilir.
Kilo ile ilgili bir şey yapabiliyor musunuz? Böyle hamburger kalkıyor, geceliğin yutuyor.
Yaparız.
Aynı benim gibi.
Evet, kilo tamamen obezite, yağın neden annede, pardon, çocukta durduğuyla alakalı. Bu arada annelerle de tabii çalışıyorum kilo konusunda. Fakat 32 tane sebep var kiloyla alakalı. Biraz uzun sürebilir çalışmamız.
Şenur o eskiden de diyor, yaratıklara biz veriyoruz. Direkt kıraç kuyusu. Alişan olayını biliyor musunuz? Biliyorum, trafik kazası geçirdi. Sayfamda paylaştım. Çok geçmiş olsun. Eşi Buse Varol'a da çocuklarına da Allah inşallah acı çektirmez. Sıkıntılı bir durum olmaz. Bir travmatik bir durum olmaz. Yalnızca fiziksel olarak değil, kurtulmuş olabilir ama bu ağır bir kaza. Ben de atlattım. Ailemi kaybediyordum. Ve uzun bir zaman kendimi toparlayamadım. İnşallah travmaları da uzun sürmez. Üçünü de çok öpüyorum. İkisini de çok seviyorum. Sisi ablam, kızım çok hırçın, kanser hastası, yardım edebilir misiniz? Kanserli biri var burada. Kızı kanserliymiş. Çok ona yardım istiyor.
Hı hı. Onlar benimle iletişime geçsinler. Ben daha önce hiç kanser vakasıyla çalışmadım ama çocuğun genel psikolojisinin düzelmesi için elimden geleni yaparım. Yani kanseri iyileştiririm diyemem, aşırı iddialı olur ama kendini daha iyi hissetmesi için destek olurum.
Post-pinning.
Aprodik dermotik tedavi ediyor mu diye soruyor.
Söyle, söyle buradan Rukiye Hanım.
Evet, cilt. Biliyorum.
Aprodik dermotik tedavi ediyor musunuz Zeynep Hanım?
Evet, atipik dermatit demek istiyor.
Münasip Hanımcığım, duyuyorsunuz sevgili arkadaşım. Oğlu rahatsız.
Oğlu rahatsızmış. Sizinle iletişim kuracaklar.
Evet.
Peki. Bravo Rukiye ablam. Biz ne güzel bir dünyayız. İşte bizim sayfalarımız bu işe yarıyor. Benim kilomdan dolayı özgüvenim hiç yok. Kilosundan dolayı dışarı bile çıkamıyormuş.
Panik atak için ilaçla mı terapi ile mi çözülüyor diyor.
Ben ilaç vermiyorum. Eğer psikiyatristten aldığınız bir ilacınız varsa ona devam ediyorsunuz. Ben o korkunuzun sebebini çözüyorum. Bu da size iyi gelmiş oluyor.
Yok canım olmamış Yusuf. Çocuğa da bir şey olmamış. Buse Varol'u soran Yusuf. Zeynep Hanım 5 yaşındaki erkek çocuğu neden konuşamaz, takılır?
Çok sebebi var. Benim en sık karşılaştıklarım anne ya da baba hamilelik haberini alınca nasıl bir tavır sergilediler? Bazı aileler donup kalıyor ya da çevreden saklıyorlar bu haberi. O zaman o çocuklar zor konuşuyor. Ailede saklanan sırlar var mı? Çocuk dışarı çıkartmayayım, ağzımdan kaçırmayayım diye konuşamıyor. Ya da aile çocuğu çok mu düzeltiyor, çok mu eleştiri yapıyorsunuz? Bu sebeplerden birisi olabilir.
Peki burada diyor ki alerjik egzamaya bakabiliyor musunuz?
Evet, 5 haftada geçiyor.
Peki atopik dermatik.
Hı hı. Evet, o da aşağı yukarı yine cilt hastalığıdır.
Biraz önceki herhalde.
Yaklaşık 5 hafta gibi. Ama dediğim gibi yani ailenin bana açık olması burada kritik, önemli.
YouTube sayfanız var mı?
Var.
Nedir?
Aynı isim. Recall Healing Zeynep'le.
Ya bir recall healing vesaireyi yapmasan da mesela bir isimden yapsan da çok, çok yani insanlar yakalayamayabiliyor onu, beceremiyorlar yazmayı. Aklında olsun. Yedek bir sayfa daha yap kendinle ilgili. Adınla soyadınla.
Evet, ben de şimdi paylaştım. Olabilir.
Şu an bir şey attım mı başa oturtayım seni.
Ben attım şimdi, kendi sayfamı yazdım.
Bir dakika hemen göreyim. Bir dakika durun. Bir dakika arkadaşlar. Zengin Derya'dan önce mi?
Evet, bakayım. Pakize Özsu'dan önce. Şenur Uzun yazmış, Şenur'dan önce. Tekrar yazabilirim isterseniz. Zengin Derya'dan 3-4 şey önce.
Lütfen arkadaşlar bir dakika yazmayın. Hanımefendiyi başa oturtayım. Evet. Evet. Şenur yazdı gene. Evet. Evet. Demet yazdı. Yazın dedi. Ay ne kadar güzel. Bak insanlar alkış yapıyor. İnsanlar kalp atıyor.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet.
1500 kişi var. Öyle 100.000 kişi yok uyduruktan. Ama insanlar Miraç Öz Official. Halen gelmedi.
Ben tekrar yazayım.
Allah Allah. Bir de ulan yazmayın. Allah sizi kahretmesin. Yazmayın 2 dakika.
Arkadaşlar yazmayın lan. Yazmayın. Durun. Bir sabredin. Bir dakika durun, yazmayın. Kadını başa oturtayım da vesile olalım bir sürü hasta insana. Yazmayın bir dakika. Taner yazdı.
Taner'den 5-6 tane üstteyim. Yeni yazdım şimdi.
Arkadaşlar gidiyor ama yukarı gidiyor. Kapanacak, sayfa kapanacak. Bir yazma, kurban olayım yazma. Bir hayırlı bir şey yapıyoruz. Aysun. Murat. Bir dakika yazma. Allah aşkına yazma. Bak yazanı engelleyeceğim. Yazanı engelleyeceğim. Şu saatten sonra yazanı engelliyorum. Peki engelliyorum. Tamam. Hadi yazın bakalım. Hadi kim yazıyor, engelliyor muyum, engellemiyor muyum? Hadi. Lütfen yazar mısın?
Yazıyorum.
Ayıp ediyorsunuz ya. İnsanlara iyilik edeceğiz. Milletin çocukları evde hasta, engelli. Yazık günah değil mi? Bir hayır yapıyoruz.
Attım tekrar.
Mehtap'tan sonra gelmedi.
Evet. Mehtap'tan sonra ben varım.
Tamam. Sayıtan. Sayıtan engelliyorum seni. Engelliyorum. Haberin olsun. Engelleyin arkadaşlar. Mehtap'tan üstte misin?
Mehtap'ın hemen altı. Saita'nın üstü.
Ben görmüyorum. Mehtap'la aranda bir şey yok.
Bir daha yapacağım.
Yollamıyorsun herhalde canım.
Yo, yolluyorum. Umut Tikir'in altı şimdi. Ekranda görülüyor.
Buraya yazsın. Buraya yazmıyor galiba Zeynep Hanım. Akışa yazmıyor. Akışa yazması lazım.
Akışa yazmanız lazım Zeynep Hanım.
Yazmıyor. Ben çıkmıyor.
Bir dakika.
Çıkmıyorsunuz. Kimse de çıkmıyor. Siz yanlış yapıyorsunuz.
Yorum yapa yazıyorum ama.
Halis Topal mesela şimdi girdi. Eda Özbek.
Aynen. Halis'in üstünde ben varım. Gözükmüyor mu?
Hayır yok.
Ne yapmak lazım acaba?
Oraya yazmanız. Yorum yeri var ya, oraya yazın.
Oraya yazıyorum zaten.
Bizde yok, hayır.
Yok.
Tamam, buna oyalanmayalım isterseniz. Daha sonrasını sayfanızdan görürler.
Olmaz. Bir sürü insan bulamaz diyorum sayfanızı böyle.
Anladım peki. Evet, görünmüyormuş. Kaç kere yazdım aslında.
Yazıyorum bak ben yazıyorum. Benimki çıkacak mı görelim. Ha. Bak ben
Benim bir takipçim yazdı. Serbeki'ninkini görürseniz Recall Healing Zeynep'le diye o da yazdı.
ama onu başa oturtamam.
Evet.
Yazın oraya bir daha. Görünmüyor diyor. Herkes görünmüyor diyor.
Evet, evet görüyorum. Yok. Görünmüyor. Yani öyle diyorlar.
Biz etiketleme yapalım diyor. Ah be canım. Bakın arkadaşlar buradan
Size özelden yazıyorum şimdi. Bir de öyle deneyelim.
özelden yazsam ben nasıl yapayım onu aşkım?
Savaş abi ne yapalım ya?
Ben şöyle yaptım. Burada bir arkadaşımız burada bakın. Şurada bir arkadaşımızı başa oturttum. O başa oturtulandan Rigil diye başlıyor.
Evet.
Oradan.
Evet.
Hanımefendininkini gözükmüyor. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki. Ve müthiş güzel yani. Burada başa da oturtmamız. Zeynep Hanım'ın YouTube sayfası var mı demiştik. Şimdi okuyoruz.
Aynı adres.
Girdim ki. Tekrardan giriyorum yorumlara. Peki. Abla oku lütfen. Ders yapmama ve de içine kapanık kaç seansta geçer? Yani diyor ki
Kolay.
abla diyor oku lütfen diyor, ders yapamıyorum diyor. Bunun diyor tedavisi var mı diyor. Yani
Birkaç haftada onu çözeriz büyük ihtimalle.
peki çocuğumuz 2 yaşına biraz yukarı çıkarırsanız var diyor. Biraz yukarı çıkarsanız var isim diyor. Zeynep Hanım'ın ofisi nerede peki? Hangi semtte?
Normalde İstanbul Ataşehir'deydi ama Covid sürecinde ben de kapattım. Sadece telefondan online yapıyorum görüşmelerimi.
Eve davet ediyor musunuz?
Hayır, etmiyorum.
Güven. Peki.
Güvenmiyorum, evet.
Ama ağızlık mağazlık taksalar daha sizden güven alırlar ya. Mesafeli olun, eve davet edin ya.
Benim de bir çocuğum var o yüzden.
Peki tebrik ediyorum başarınızı Zeynep Hanım diyor.
Tamam.
Abla sanki sistemde sıkıntı var diyor. Abla ben takip Ederim diyor. Allah razı olsun kardeşim. Zeynep Hanım muayene var mı diyor. Zeynep abla çok seviyorum ablamı diyor. Allah razı olsun. Böyle kadınları sevin. Abla seni görünce ailemden birini görmüş gibi oluyorum diyor. İkimize de diyor olarak kabul ediyorum. Abla beni alsana diyor. Rukiye ablam verir misin diyor. Bunu kızın da ders çalışamıyor Seyhan ablacığım diyor. Ayşegül Hanım'ın da kızı ders çalışamıyor. Allah razı olsun diyor. Görün bu mesajı. Bayan Sisi yardım edin diyor. Neyle ilgili Seyithan? Distex tedavisi var mı?
Disleksi evet var. Bir şeyler ters gitmiş o çocuğun yapısında.
Huzursuz bacak sendromunu tedavi edebiliyor musun?
Evet. Yaparız.
Zeynep Hanım söyler misiniz? Bayan Sisi görmüyor. Neyi görmüyor lan?
O çocuk uyuşturucu tedavisi alacakmış. Siz onu az önce engellediniz, onu anlatmaya çalışıyor.
Engellemedim, engellemedim. Mouse'dan yazmasınlar diye yaptım.
Tamam, onu anlatmaya çalışıyor.
<laughs> Mouse'dan yazdım.
Evet.
Kimseyi engellemiyorum ben. Koltuk altı çıbanı geçmiyor. 20 yıldır yardımcı olabiliyor musunuz diyor.
Şöyle, ben çocuklarla çalışıyorum. Çocuklardan dolayı anneleriyle çalışıyorum. Galiba bu hanımefendi bir yetişkin. O yüzden direkt bana başvurmasına gerek yok. Başka bir uzmanla çalışabilir. Bana çocuğu olan anneler ve çocuklar için gelmiş olsunlar.
Peki vitiligo.
Hı hı. Çok severim. Bir şeyi beyazlatmaya, yani temizlemeye çalışıyor. Şöyle bir ay gibi bir zaman içinde geçer büyük ihtimalle.
Merhaba abla, 6 yaşında oğlum var. Çok sinirli. İstediği olmadığı zaman ağlıyor, bağırıyor. Kendini vuruyor, bana vuruyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Doktora götürdüm. İlaç verdi. Kullanmamalı mıyım? Yok başka yolu var mı diyor.
Hem ilacını kullansın hem benimle görüşsün. Biz düzelttikten sonra doktoruna gidip ilacını bıraktırabilir.
Peki otizm?
Çok severim. Çok çalışıyorum otizmle.
Beni takip eder misin diyor. Neden edeceğim Uğur? Beni takip eder misin diyor. Neden edeceğim? Söyle bakayım. Kardeşim 10 yaşında, 5 yaşından sonra kekemelik yaşadı.
Hı.
Kekemelik peki?
Evet.
Peki. Aa süper, Allah razı olsun Zeynep Hanım'ı takibe aldım diyor. O da Adıyaman teşekkür ediyor. Kızınla ilgileneceksiniz diye ücretsiz.
Hı hı. Oya Adıyaman. Epilepsi not aldım.
Hayır, bu başka bir engel. Bu stabilis bilmem ne hikayesi var ya, diyemiyorum ben onu.
Serebral palsi.
Evet, serebral palsi. Psikoloji mezunu mu diyor. Maddi yardım isteyen ne kadar çok oluyor, hangi birisine yetişsin kadın diyor.
Aile danışmanlığı yüksek lisans mezunu.
2 yaşında çocuğum var, hiçbiri bir şey paylaşmıyor, bir şey istediğimi de hayır diyor.